Arkadaşlar merhaba. Bugün Radeon Relive ile oyun nasıl kaydediliyor bunları göstereceğim. Radeon Relive'i nasıl açıyoruz? İlk önce onu göstereceğim. Masa üstündeyken Radeon Relive buradaki ayara tıklıyorsunuz. Herkes de aynıdır. Burası değişmez. Buraya geldikten sonra şurada video kaydet kısmı var. Gördüğünüz gibi. Buraya bastığınız an video başlar. Konuşmak için devre dışı diyor. Mouse middle orta tuşu. Orta tuşuna bastığınız zaman devre dışı yaptığınızda da normal konuştuklarınızın hepsi direkt ekrana yansır. Yani video kaydınızda sesiniz daima çıkar. Ama bunu etkin kıldığınız zaman mouse'u veya herhangi bir tuşla da ayarlayabilirsiniz bunu. O tuşa basarak devam edersiniz. Burada kamera var devre dışı. Bu kamerayı direkt etkin kıldığınız zaman sağda kamera belirecek. Bunu devre dışı kıldığınız zaman çıkar. Tabi bunu yayında şöyle göstereyim. Yayına giriyoruz. Buradaki ayarlarda sahne bir var mesela. Buradan bu arada bu kameranızı şu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz yerde ortada bile koyabiliyorsunuz böyle. Şöyle en sağa çektim ben. Ben genelde burada en sağda ekranı birazcık büyütüyorum. Oyunun sağ oyun oynayacağım vakitler böyle sağ tarafta genişletiyorum bunu. Kamerayı ayarlama şekli böyle arkadaşlar. Buradan canlı yayın ayarlarına girdikten sonra canlı yayın ayarlarında burada görüntü tekrarı görüyorsunuz. Ben de etkin. Son oyun anınız video olarak kaydeder diyor. Burayı etkin bıraktım. Anında tekrar süresi yirmi dakika. dört bin beş yüz megabayt. Anında tekrar ara belleği disk depolama demiş. Anlık cif devre dışı, oyun içi tekrar devre dışı, ses yakalama aygıtı bendeki default, default'ta siz de öyle ayarlayın isterseniz. Video yakalama aygıtı H D Pro Webcam, bende bu varmış. Masaüstü kaydedici etkin dedim. Gösterge göster devre dışı, kenarlıksız bölge yakalama devre dışı. Onun haricinde zaten bu aşağıdakiler e, F P S ayarları genelde. Kayıt profili yüksek, kayıt çözünürlüğü oyun içi, kayıt F P S altmış demişim. Video şifreleme türünü A V C, video bit hızı otuz, ses bit hızı yüz doksan iki, ses kanalları otomatik, ayrı mikrofon kaydı devre dışı. Kayıt mikrofonu etkin demişim. Mikrofon seviyesini yüz yapmışım. Konuşmak için basını devre dışı, ses yüksekliği kapalı. Daha aşağılarda ise canlı yayın ayarları var. Genelde canlı yayın ayarlarında da bu şekilde ayarladım. Çözünürlük bin seksen p, akış profili özel, e, bit hızıyla ses bit hızını da böyle ayarlayabilirsiniz. E, tabi bilgisayarınız canavar gibiyse bunu daha da yükseltebilirsiniz. Yani iki bin yüz altmış p'ye kadar gidiyor. Arşiv akışı hayır demişim.
Burada örnekleme aralığı, ölçümler katmanını göster, devre dışı, konum sağ üstte, boyut yüzde yüz, sütunlar bir, şeffaflık yüzde yetmiş, metin rengi beyaz, performans kaydı konumu gördüğünüz gibi lokal A M D, ölçümler katmanını kayıt esnasında gizli demiş, etkin demişim. Oyun yayını devre dışı, Steam V R yüklü değil. Steam V R zaten çok alakası, hiç V R yoksa eğer bunlara girmeyin. Oyun yayını, aynı zamanda oyun yayını devre dışı demişim. Bunu zaten etkinleştirdiğiniz zaman oyun yayınına aynı zamanda direkt kaydetmeye başlar. Oyun içi katman etkin, yükseltme danışmanı etkin, sistem tepsisi menüsü devre dışı, reklamlar etkin, geçersiz bildirimler etkin, dil Türkçe her zaman üstte, kenar çubuk konumu sol tarafta, animasyon ve etkileri etkin. Evet, e, ayarlar bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde ayarlarsanız oyunu direkt kaydedecektir zaten. Tekrar eve geldiğiniz zaman şurada ev var. Şurada video kaydet seçeneğine bastığınız zaman zaten video kaydetmeye başlayacaktır. E, ben direkt konuya böyle birden daldım. Ayarları gösterdim, bendeki ayarları. Çünkü ilk başta e, ben bendeki bazı ayarlar farklı ayarlarda, oyuna her kayıt başlat dediğimde bug'a mı giriyor desem, nasıl diyeyim, oyunu görüntü e, video kaydetmiyordu açıkçası. Video da kaydetmiyordu. Canlı yayın da yapamıyordum burada. Bu ayarları yaparsanız her ikisini de yapabileceksiniz. Aynı zamanda e, burada videoyu kaydettikten sonra kaydı durdurunca şurada gördüğünüz gibi bir ekran beliriyor. Diyor ki C user Unique Videos Radeon Relive, benim dosyaları bu şey atıyor. Radeon Relive'e gelelim şimdi. Bilgisayarı açtım. Radeon Relive. Şu an burada benim kayıtlarım var gördüğünüz gibi. Şunları silelim. Şu mesela şu an benim kaydettiğim. Şimdi bunu e, kaydı durdur deyince bunu buraya yansıtması lazım videoyu. Bunu bazen yapmıyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi böyle duruyor. Bunu özellikler dedikten sonra şuradaki hani iki yüz doksan altı megabayt diyor da burası sıfır megabayt oluyor veya herhangi bir küçük bir boyut kilobayt olarak gösteriyor. Bunun çözümü aslında çok basit, anlamsız gelecek ama size de ben bunu da direkt şuradan bilgisayarı yeniden başlat deyince tekrar açıldığında videoya tekrar kaydı başlatın veya en basitinden şuradan oturumu kapatıp tekrar açın bilgisayarınızı. Bu sorun da ortadan kalkıyor. Arada bir yapıyor bunu. Anlamsızca ben çözemedim neyden yapıyor. E, ben de de yapıyor aynı sorunu, emin olun. E, başka bir ayarı var mı bunun bilmiyorum. Ama yeniden başlattığın zaman o sorun ortadan kalkıyor. Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız veya daha farklı bir video görmek istiyorsanız direkt yorumlarda belirtebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Herhangi bir sorun yaşayan olursa bu ayarlardan sonra direkt yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım.
Teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.